Ben kendimi görebiliyor muyum? Ekip selamlar. Merhabalar çocuklar, nasılsınız? Ses gelmiyor tabii. Ses hiç gelmiyor zaten sizden.
Merhaba hocam.
Heh? Ah, biri merhaba dedi şükür.
İyiyiz hocam.
Çok teşekkür ederim ekip, sağ olun, yorduk sizi.
Nasılsınız?
Yaparsınız ya.
<laughs> Yaparım herhalde, bir sorun olmaz. Sorunla karşılaşırsak karşılıklı sohbet ederiz ekiple. Çok teşekkür ederim.
Aşağıdayız hocam. Çağırın sana gelin.
Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? Merhabalar, hoş geldiniz. Nasıl gidiyor online eğitim? Ben şu kapıyı kapatıp ben deyim.
İyiyiz hocam. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hemen geliyorum ekip. Evet, geldim geri. Ben bu dersler online'a geçince bizim dönem 3'teki derslerimiz bitti. Ben niye böyle görünüyorum? Ha. Dönem 3'teki derslerimiz bitti. Şükür Teams'i öğrenmek zorunda kalmayacağım diye seviniyordum. Bir tane kanıta dayalı tıp dersiniz var dediler. Onu da hani son programda da yoktu, yer almamıştı. Dedim herhalde anlatmasam da olacak. Olmayacakmış anlatmasam da. <laughs> Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum size. Hızlıca paylaşayım, sizin de çok vaktinizi almayayım. Benimle dertleşmek, paylaşmak istediğiniz bir şey varsa bu arada sizinle bir araya geldiğim için mutluyum. Bugün dönem 5'lere de sabahtan beri ders anlatıyorum. Ama sizin söylemek istedikleriniz varsa dinlemek isterim. Dersin başında ya da sonunda nasıl isterseniz her şekilde sorulara da açığım. Şimdi paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi Teams'e çok yabancıyım. Eğer bir sorun olursa bana iletin, olur mu? Görebiliyor musunuz şu anda ekranımı?
Evet hocam, görüyoruz.
Görüyorsunuz değil mi? Tamam, süper. Şimdi ben dediğim gibi bir hastayla, hasta sunumuyla birlikte bizim göğüs hastalıkları alanında kanıta dayalı tıp kavramını nasıl kullandığımıza ilişkin size konu aktarmaya çalışacağım. Kanıta dayalı tıpla ilgili siz zaten aslında eğitim hayatınızın başından beri bir takım dersler alıyorsunuz. Aslında kanıta dayanmayan tıp olur mu diye bir soru işareti oluşturacak kadar net bir şey bu aslında. Burada hasta ile ilgili bir karar alırken hekim en iyi kanıtı, elindeki en iyi kanıtı kendi deneyimiyle ve hastanın tercihleriyle birleştirerek kullanıyor. Ben böyle hastayla, hastalıkla ilgili hadiselerde insanlar ne diyor, ne yazıyor diye biliyorsunuz Ekşi Sözlük artık bir süredir gerçi veri girişi sağlanamıyor ama hiç inanamayacağınız kadar doğru tanımlamalarla karşılaşabiliyorsunuz. Bir kere astımla ilgili girmiştim mesela ya da pulmoner hipertansiyonla ilgili girmiştim. Bayağı böyle hani böyle resmi kaynakmış gibi bir takım verilerle karşılaşabiliyorsunuz. Tabii biz onu herhangi bir kanıt olarak dikkate almamalıyız. Bizim kanıt dediğimizde dikkate alacağımız şeyleri de konuşacağız birazdan. Kısaca Tanı ve tedaviyle ilgili bir karar verirken hem en iyi kanıtı bulmamız gerekli, hem bizim o kanıtı değerlendirecek klinik deneyimimiz olması gerekli ve hastanın tercihi de bununla örtüşmeli. Bu şekilde biz mantıklı, özenli, akıllıca bir karar veriyor olacağız hastaya tanı koyarken ya da tedavi ederken. Bunu oldukça iyi biliyorsunuz. 5 basamaklı bir yaklaşım var. Eğer herhangi bir süreci yöneteceksem ben önce neye ihtiyaç duyduğuma, hangi bilgiye ihtiyaç duyuyorum bu hastanın tanısı ya da tedavisinde, bunu bir soruya dönüştürmek durumundayım. Yani atıyorum nefes darlığı, göğüs ağrısı olan hastada neler ön planda düşünmeliyim? Ya da astım tanısı koyduğum hastanın tedavisini nasıl yönetmeliyim gibi. Bu soruya bana cevap verebilecek en yararlı kanıt nedir diye araştırabilirim. Bu işte çeşitli rehberler olabilir, randomize kontrollü çalışmalar olabilir. Bu kanıt ne kadar geçerli ve ben uygulayabilir miyim diye bakacağım. Bazı ülkelerde mesela astımla ilişkili bazı ilaçlara ulaşmak mümkün değil. Bazı tedavi yöntemlerini kullanmak mümkün değil. Bu gerçekten uygulanabilir mi? Bunu değerlendireceğim. Ve hem kendi deneyimim hem de hastanın tercihi çerçevesinde bunu bir karara bağlayarak süreci de değerlendireceğim. Bu süreç nasıl sonuçlandı hem benim açımdan hem hasta açısından. Bu konuda bana yardımcı olabilecek pek çok kaynak var. Kaynak tıpta çok önemli, kanıt çok önemli. Çocuklar görüyorsunuz şimdi siz benim asistanlığımda, öğrenciliğimde böyle değildi. O kadar yaygın bir internet, işte sosyal medya kirliliği, çok rahat ulaşabiliyorsunuz her şeye. Çok doğru kabul edilen bir bilginin bir gün sonra, iki gün sonra çok alakasız bir şekilde yanıltıcı olduğu ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla geçerli, güvenilir bilgi, sağlam kanıta dayalı bilgi nereden elde edilir? Hekimlikte bu çok önemli. Yani falanca hastalığın tedavisinde şu kullanılıyormuş, işte falanca komşusuna kullanmış gibi bir şey olamaz elbette. Bunlar temel bizim kullandığımız kaynaklar. İşte PubMed'tir, UpToDate'tir. Mesela Cochrane'in meta analizleridir. Bunlara güvenebiliriz. Bunların tümüyle birlikte biz tabii ki nullius in verba benim sözüm demek, benim değerlendirmem, benim klinik deneyimim. Bunu harmanlayacak olan hastaya sizsiniz. Sizinle birlikte hastanın tercihleriyle o şekillenecek. Yoksa az evvel de konuştuk. Siz en iyi ilacı, en iyi tedaviyi sunuyor olsanız hastaya bile siz bunu çok iyi yönetemeyecekseniz ya da hasta o tedaviyi doğru düzgün kullanamayacaksa onun en iyi tedavi olmasının hiçbir anlamı yoktur aslında. Dolayısıyla kendi deneyiminiz de bir hayli önemli. Yine bu kanıt piramidini çok iyi bildiğinizi biliyorum. Yani daha evvelki derslerden de daha evvel defaten konuşulduğunu biliyorum. Burada kanıt piramidinin en üst yerinde sistemik değerlendirmeler ve meta-analizler yer alıyor. Onun altında da randomize kontrollü çalışmalar var. Buna göre bir kanıt düzeyi aşağıya doğru azalıyor bu kanıt piramidi açısından. Şimdi bir hastayla birlikte biz bir göğüs hastalıklarına başvurmuş, solunumsal yakınması olan bir hastayı kanıta dayalı nasıl yönetiyoruz onu bir gözden geçirelim sizinle. Arada sorunuz olursa beni bölebilirsiniz. Ben hiçbirinizi görmüyorum şu an, boşluğa konuşuyormuş gibi hissediyorum. Sorunuz varsa lütfen açın, sorun, bölün, hiç çekinmeyin, olur mu? 73 yaşında bir erkek hasta, bu çiftçi, Balıkesir doğumlu, evli ve iki çocuklu. Bize öksürük ve kilo kaybı yakınmasıyla geliyor. Diyor ki birkaç aydır var benim şikayetlerim. Geceleri artan az miktarda balgamın da eşlik ettiği bir öksürüğüm var. 2 ayda da 5 kilo kaybettim diyor. Ateşim, nefes darlığım, göğüs ağrım falan yok. Şimdi öksürüğü ve kilo kaybı olan bir hastayla karşı karşıyayız. 2 ayda 5 kilo kaybı önemli bir kilo kaybı değil mi? Yorumda bulunmak ister misiniz? Nesi olabilir hastanın böyle uzun süren öksürüğü ve kilo kaybı olan bir hastada ne düşünürsünüz? Bir yorum yapmak isteyen var mı aranızda? Ne gelir?
Kanser olabilir mi hocam?
Malignite olabilir mi, değil mi? Başka ne olabilir böyle bir kilo kaybı? Öksürükle birlikte, hele balgamlıysa öksürük. Aklımıza bizim tabii, aynen öyle.
Tüberküloz.
Tüberküloz ve malignite gelmeli. Böyle kronik bazı hastalıklarda da kilo kaybı olabilir ama ne bileyim KOAH'ta falan da belki ilerleyen dönemlerde. Ama böyle 2 ayda 5 kilo kaybı gibi bir kilo kaybı söz konusuysa aklımıza tüberküloz ve maligniteli gelmeli. 40 paket yıl sigara kullanımı olan bir hasta bu hasta. Fizik muayenesinde vitallerinde çok önemli bir sorun yok. Baş boyun muayenesi normal. Dinlemekle de böyle yaygın ekspiratuar ronküsler işitiyoruz. Ronküs duyduğumuza göre sigara da içici bu hastada ön tanılarımızdan biri ne aslında biraz? Pırıltıların ronküsünü duyduğumuza göre sigara da içiyor. Ne olabilir? KOAH olabilir değil mi bu hasta? Kronik bronşit ya da KOAH olabilir. Ama 2 ay sürecinde 5 kilo kaybı çok KOAH'ta beklediğimiz bir şey değil. Hızlı bir kilo kaybı var hastanın. Bir KOAH zemini var, onu kabul edeceğiz. Şimdi düşünmeye başlıyoruz. Bu hastada öksürük neden var? Kilo kaybı neden var? Ön tanım ne olabilir? Şimdi akut bir öksürük olsaydı soğuk algınlığı, işte rinit, sinüzit falan düşünebilirdik. Tüberkülozu mutlaka düşünmemiz gerekli demiştik. Hem kilo kaybı hem öksürük varlığı nedeniyle. Evet, maligniteleri düşünmemiz lazım. İşte kronik kardiyak hastalıkları, havayolu hastalıklarından astımı, KOAH'ı düşüneceğiz. Bu hasta hani sigara içici KOAH olabilir. Parankim hastalıklarını düşüneceğiz. İşte geniz akıntısı düşüneceğiz falan falan. ACE inhibitörlerini özellikle kuru inatçı öksürükte unutmayacağız. Aklımıza gelecek. Şimdi hastanın akciğer filmi bu. Film değerlendirmek sizin için belki çok erken ama bu filmin neresini beğenmediniz diye sorsam. Neresi size böyle anormal gelir?
Var mı fikir vermek isteyen? Hocam film içinde ne erken, aşağıda tomografi görüyoruz, ona bakalım mı diyeceksiniz. Tomografiye doğru gidelim. Tomografide gördünüz mü bir şey? Şurası anormal değil mi? Şöyle. Ne olabilir bu bir? Sizin de tahmin ettiğiniz üzere
Kitle.
Bir kitle lezyon. Evet. Burada da sol hilus dolgundu. Şurası biraz patolojikti bizim açımızdan. Hem hilus dolgundu hem de şurada bir patoloji söz konusuydu. Burada bir kitle lezyonla şimdi karşı karşıyayız. Ben bu kitleyi nasıl tanıyayım? Tanısını nasıl koyayım? Tanı yöntemi olarak ne yapabilirim? 2,5 santimlik segmentte bir kitle lezyon söz konusu. Akciğer kanserinin tanı aşamasından tedavi aşamasına kadar yönetimini bize sağlayabilecek o kadar çok ulusal, uluslararası rehberimiz var ki bizim kanıt diye ifade ettiğimiz şey de bu işte. Bu rehberler bir sürü çalışmayı, bir sürü meta analizi bir araya getirerek uzman görüşünü de işin içerisine katarak bu süreçte neler yapılabileceğini bize iletiyorlar. Bu bizim hem hukuki hem vicdani açıdan elimizi sağlam tutan bir şey hekim olarak aslında bu rehberleri takip etmek. Bu rehberlerde işte semptomların görülme sıklıkları da var, başlıca girişimsel yöntemler de var. Mesela bu hasta için bronkoskopiyi mi tercih edebilirim, göğüs duvarından ince iğne biyopsi mi yapabilirim? Hani bir şekilde biyopsi almam gerekecek. Her iki yöntemi de kullanabilirim gibi görünüyor. Biz bronkoskopi yapmışız hastaya, bronştan uzak olduğu için herhangi bir bulgu elde edememişiz. Akciğerin transtorasik dediğimiz yani göğüs duvarından girerek, çünkü dikkat ederseniz kitle göğüs duvarına oldukça yakın şu alanda, şuradan rahatça bir iğneyle girilerek biyopsi alınabiliyor burada. İnce iğne biyopsisi almışız göğüs duvarından. Tanı da akciğer adenokarsinomu olarak sonuçlanmış. Şimdi bu aşamadan sonra hekimin karar vereceği şey, ben bu hastayı nasıl tedavi edebilirim? Tedaviye başlamadan önce bir evrelememiz gerekiyor. Her kanserde olduğu gibi. Bu kanser akciğere mi sınırlı, başka bir yere yayılmış mı? Bu evreleme sistemi çok sık değişiyor çocuklar. Bunu hani direkt birebir herhangi bir göğüsçü olmayacaksanız onda bile aplikasyonlarını falan şimdi rahatlıkla indirip onu bulmak mümkün. Akılda tutmanın fazlaca gereği yok ama tümörü, lenf nodunu ve metastaz varlığına göre evreliyoruz biz kanseri ve ona göre karar veriyoruz. Cerrahi mi yapalım, kemoterapi mi yapalım, radyoterapi mi yapalım ya da bunların bir arada kullanımıyla mı birlikte ilerleyelim hastada?
Bizim kanıta dayalı tıbbın önerileri bu minvalde. Yani hasta eğer erken evre ise cerrahiyle sağ kalımı daha yüksek, ileri evre bir hastada kemoterapiyle radyoterapinin birlikteliği kullanılabilir gibi. Her bir kanıtın da bir değeri, grade'i vardır. Yani bu kanıt, kanıt piramidinin şurasına denk gelir ve ona göre kanıt düzeyi budur diye. Yani bu konudaki çalışmalar bunu şu şekilde öğütlemiştir bize, bu şekilde göstermiştir diye bir kanıt düzeyi vardır. Mesela A kanıt düzeyiyle öneriyorum demek çok güçlü bir kanıt demektir. Radyoterapinin tedavi sonrası operable akciğer kanserinde A kanıt düzeyi ile sağ kalıma katkısı olduğu ortaya konmuş. Demek ki yani bu radyoterapi uygulayıp uygulamamaya buna göre karar veriyor olacağız. Şimdi her yerde görüyorsunuz. Tüm televizyon kanallarında da var, internette de karşınıza çıkıyor. Bitkisel tedaviler, ısı tedavileri yok işte ozon tedavileri vesaire. Bunlarla ilişkili kanıtları az evvel söylediğim şekilde ince ince ayrıntısıyla okumanızı öneririm size ben. Kanıt neye dayanıyor? Nasıl bir çalışma bunun altındaki? Neye göre bu bitki kansere iyi geliyor? Akciğer kanserini düzeltiyor. Isı tedavisi nasıl bir şey? Kaç hastada nasıl bir çalışma yapmışlar da hani bunu bu şekilde sürebiliyorlar öne? Yardımcı gıda takviyesinden tutun, hacamatından sülüğüne pek çok hastalık için biliyorsunuz hani alternatif tıp diye de önünüze sunulan bir sürü tedavi yöntemlerinden söz ediliyor. Az önce de söylediğim gibi bunu mantık çerçevesinde kanıt düzeyine göre incelemenizi pozitif bilim okuyan kişiler olarak öneririm. Ona göre karar vermemiz gerek buna. Çünkü hastamıza önerdiğimiz, uyguladığımız her şeyden biz de sorumluyuz aslında. Yani bu sorumluluktan kurtulamayız. Biz hastaya kanıt düzeyine göre erken evre bir akciğer kanseri olduğu için cerrahiyi önermişiz. Cerrahi sonrası ilk filmini görüyorsunuz. Akciğerin pnömonektomi yapılmış. Küçük bir hava seviyesi var burada. Bu bir süre sonra bu da rezorbe olacak. Sol akciğerini tamamen çıkarmışız hastanın. Postop'ta bu şekilde görülüyor. Bu şekilde takibi ve tedavisi hastanın devam ediyor. Bitmiyor tabii. Yani akciğer malignitesi nedeniyle opere olmuş bir hastanın bazen pnömoni, bazen nüks karşımıza çıkabiliyor. Bu süreçte karşımıza çıkan her bir durum içinde tekrar biz buna ilişkin en uygun kanıtları bulup bu yöntemle hastanın sorununu çözmeye çalışıyoruz. Sevgili ekip, benim size anlatmak istediklerim bunlar. 16-20'ye kadar konuşacağım sandınızsa <laughs> yanıldınız. Katıldığınız için çok teşekkür ederim bir kere. Yani katılım gerçekten sınavınız çok yakın galiba, değil mi? Katıldığınız için teşekkür ediyorum sizlere. Sorunuz var mı acaba? Sizin için bir faydası oldu mu bu dersin?
Boşa mı kürek çektik yoksa?
Faydası oldu tabii hocam. Teşekkür ederiz. Bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Ben? Söyle lütfen İremciğim.
Hocam Uzem'e yükleyebilir misiniz slaytı?
Uzem'e yüklendi dediler. Bu kayıt yükleniyormuş. Yüklemeye de çalışacağım. Dediğim gibi Teams'i hiç sevmiyorum. <laughs> Teams duymasın. Ama slaytları yüklemeye çalışacağım Uzem'e canım. Şimdi buradan çıkmadan yapacağım iş olacak.
Teşekkürler hocam.
Tamam. Kendinize dikkat edin. Buraya gelin görüşelim artık. Uzaktan uzağa olmasın.
İnşallah.
Umarım amfide tekrar görürüz sizi. Karşılaşırız yüz yüze de. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Öpüyorum sizi.
İyi günler hocam.
Hoşça kalın. İyi günler.